Cem Bey merhaba.
Merhabalar.
İklim değişikliğinin getirdiği sorunların başında su kıtlığı geliyor. Antalya'nın da önemli bir tarım şehri olduğunu düşünürsek tarım faaliyetleri nasıl etkilenecek? Su kıtlığı gerçeğini göz önünde tutarak bundan sonraki süreçte neler yapmalıyız?
Şimdi şöyle, su kıtlığı mevzu, yani kuraklığa bağlı olarak yaşanan yüzeysel su kaynaklarındaki azalma ve yeraltı su kaynaklarındaki azalma hususu ister istemez tabii tarım sektörünü etkileyecek. Bu da su yönetiminin yeniden planlanması gerektiğini, yeniden yapılması gerektiği sonucunu ortaya çıkartıyor. Su yönetimi derken öncelikle Türkiye'deki genel tüketimler hakkında bahsedecek olursak eğer Türkiye'deki bir yılda meydana gelen suyun çok küçük bir kısmını aslında insan kullanımlarında değerlendiriyoruz. Gene işte insan su kullanımlarının işte iki katına yakın bir miktarda sanayide su kullanıyoruz. Önemli bir kısmı, yani yüzde seksen seksen beşlik Türkiye'nin yıllık su bilançosunun önemli bir kısmını tarım sektörü kullanıyor. Şimdi dolayısıyla bu noktada kuraklık dönemlerinin uzun olması, yüzeysel su kaynaklarının kuruması ve yeraltı sularının daha derinlere çekilmesi sebebiyle de ister istemez insanda bir endişe yaratıyor bu durum. Yani az sonra gıda kıtlığıyla karşı karşıya kalacağız mı endişesini yaratıyor. Tarımsal ürün verimliliğinin azalması neticesinde. Şimdi tabii bu noktada konuyu değerlendirmeye başladığımız anda suyun yönetimini, özellikle tarımda kullanılan suyun yönetimi çok önem arz ediyor. Soru şu, şunu sormamız lazım. Yani ben hep klasik videolarımda söylüyorum. Bir Google'a gelin, yaklaşın, yaşamış olduğunuz özellikle Akdeniz bölgesindeki şehirlerde seraların, tarımsal alanların bulmuş olduğu yere şöyle bir yaklaşın. Göreceksiniz binlerce irili ufaklı arazi var ve bu binlerce irili ufaklı arazi üzerinde binlerce sera var. Mübalağasız bu böyle. İşte bir Demirel'in üstüne inin, bir Kumluca'nın üstüne inin, bir Antalya şehir merkezine inin, bir Manavgat dolaylarına inin. Hatta Korkuteli'ye bile inebilirsiniz çünkü Korkuteli'de artık bir sera yapılaşması başladı. Elbette sera üretimi, örtü altı üretimi ülkemizin gıda temini açısından son derece önemli. Ancak buradaki araziler, kullanılan araziler hem küçük efsaflı araziler olduğu için ve küçük tarımsal işletme statüsünde değerlendirebileceğimiz işletmeler niteliğinde olmuş olduğu için ne yapıyor insanlar? Hepsi ayrı ferden kendi kuyusunu açıyor. Bir pompa sallıyor, yeraltı suyunu buluyor, çekiyor ve tarımsal sulamasını meydana getiriyor. Bunların bazılarında kontrollü olarak açılan kuyular söz konusu, bazıları ise tamamıyla denetimsiz, kaçak olarak açılmış olan kuyularla tarımsal sulama yapılıyor. Kaçak derken yani ilk on metrelik hattan tarımsal amaçla almış olduğunuz su herhangi bir izne tabi değil ama on birinci metreye indiğiniz anda artık bu kuyularla ilgili olarak ruhsat almanız gerekiyor. Şimdi Antalya civarında havalesinde şöyle baktığınız anda eskiden bir iki metrede çıkan suların şimdi elli altmış metrelere alt platoda Üst platoda ise yaklaşık olarak yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz metrelere kadar seviyesinin düştüğünü görüyoruz. Şimdi böyle olunca otomatikman şunu düşünmemiz gerekiyor. Yani bir kuraklık yaşanıyor. Yeterli miktarda yağış almıyor ülke. Ama bu esnada da bu esnada da tarımsal üretiminiz devam etmesi gerekiyor. E, tarımsal üretim hangi suyla bu üretimini meydana e, sağlıyor? Yeraltı sularıyla sağlıyor. Çünkü yüzeysel su kaynaklarınızın da önemli bir kısmı kurumuş durumda. Sulama kanallarınızın pek çoğu, sulama amaçlı yapılmış olan sulama kanallarının önemli bir kısmı da devre dışı kalmış durumda. Yüzeysel su kaynakları kurumuş olduğu için. Şimdi böyle olunca otomatikman bir az sonra tarım sektöründe yaşanacak olan bir krizin sinyali, gıda kıtlığı yönünden özellikle ürün verimliliği yönünden noktasında bir kriz sinyali olarak bu durumu algılayabiliriz. İklim değişikliği kaynaklı olarak. Şimdi bu noktada şunu düşünmemiz lazım. Gene Google'dan şöyle üstte bir bakın şehirlerimize, özellikle tarımsal üretimimiz yapılan yerlere. Seraların üstüne baktığınız zaman seranın kiminin doğu batı doğrultusunda, kiminin kuzey güney doğrultuda, kiminin de arazinin şekline, formasyonuna uygun olarak o mülkiyet sahibi, tarımla uğraşan kişinin mülkiyetinin ne şekilde uygunsa ona göre, kafalarına göre yapıldığını görüyoruz. Yani baktığınız zaman düzenli bir sera yapılaşmasını görmüyoruz. İkinci bir husus var. Düzenli bu yapılaşmayı görmediğimiz gibi bu tarımsal alanlara ulaşım da bir problem. Yani iki tarla arasındaki uygun alanları, işte hazine arazilerin bulunmuş olduğu yerden bir takım yollarla buralara ulaşıldığını görüyoruz. Yani siz ürünü üretirken bir sürü meşakkat çekiyorsunuz. Oradaki belki seradaki tarım toprağını değiştirmek için kamyon sokmanız gerekiyor. İlaç için gelenler var, kontrol için gelenler var. Üretim yapıyorsunuz. Mahsulünüzü o iptidai olarak yapılmış olan yollara sokmuş olduğunuz e, hafif araçlarla sağlamaya çalışıyorsunuz. Böyle de bir durum var. Diğer bir husus ise mesela şimdi hatırlayın, bu videoyu izleyen herkes hatırlayacak. Özellikle kış aylarında yüksek yağışlı dönemlerde hortum geldi, seralarım yıkıldı. Sel bastı, seralarım yıkıldı diyoruz. Yani bir başka da işte sera yapılan yerlerin, bu tarz tarımsal üretim yapılan yerlerin de doğru seçilmediği sonucuyla da karşı karşıyayız. Yani bir takım işte şehrin coğrafi yapısına da bağlı olarak e, hava akımlarının çok gelişmiş olduğu bazı yerler var. Çok yoğun yaşanmış olduğu yerler var. O bölgelerde sera yapılaşmasına gidiyoruz ve bunların çoğu ya su altında kalıyor ya hortum geliyor, uçurup atıp gidiyor. Burada tabii sera yapım teknolojileriyle alakalı da bir husus var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi böyle olunca insan ister istemez şöyle bir düşünce içerisine geliyor. Yani burada tarımsal üretim noktasında, tarımsal üretim alanlarının genel olarak tasarlanması noktasında bir çalışmanın yürütülmesi gerektiği çok aşikar ortada. Yani bunu nasıl yapabiliriz? Özellikle suyun az olduğu, su yönetiminin işte doğru yapılarak yapıldığı, işte gereksiz ürün maliyetine, kosta etki edecek hususları ortadan kaldıracak şekilde bu tarımı nasıl yaparız diye düşündüğünüz anda insanın kafasına değişik çözümlemeler geliyor. Bunlardan bir tanesi de tarımsal ihtisas organize üretim alanlarının oluşturulması. En önemli hususlardan bir tanesi bu. Yani burada Arazi toplulaştırma diye bilinen hususun gerçekleştirilerek küçük parça üç dönüm, beş dönüm, on dönüm, yirmi dönümlük alanların birleştirerek büyük parseller oluşturup suyun bu parselin bir noktasından temin edildiği ya da dışarıdan getirildiği ve yapılmış olan modern teknolojiyle seralarla, seralara dağıtıldığı, işte bu coğrafi koşulların göz önünde bulundurulduğu, iklim koşullarının göz önünde bulundurulduğu bir yapılaşma ihtiyaç olduğu kesin yani. Bunu bu şekilde yapmak durumundayız. E diğer taraftan gerek alanların tarımsal üretime hazır hale getirilmesi, diğer taraftan elde edilen mahsulün düzenli olarak, düzgün olarak toplanması. Bir de tarım teknolojisinde çok ciddi gelişmeler var. Farmbotlar var, değişik üretim teknolojileri var. İnsana çok az ihtiyaç duyan üretim modelleri var. Bunların uygulandığı bir sistemi kurguladığınız anda mevcut haliyle bu tarımın Türkiye'de sürekliliğini sağlamanın, sürdürülebilirliğini sağlamanın mümkün olmadığını görüyoruz. İhtiyaçlara cevap verecek kapasitede üretimi yapamayacak durum hale geliyor tarım. Dolayısıyla burada bir planlanması gerekiyor. Ben buna tarımsal üretim master planı diyorum mesela. Böyle bir master planın mutlaka Antalya ve ilçelerinde özellikle örtü altı seracılığın yapılmış olduğu bölgelerde yapılması gerekiyor. Yani burada o küçük parsel bazlı değerlendirebileceğimiz mülkiyetlerde yapılan üretim yerine büyük parsellerde işte elli tane traktörün girip süreceği bir mülkiyet yapılanması, tarımsal üretim yapılanması yerine bir tane traktörle bütün alanın sürülebileceği, örnek olarak ilaçlanabileceği, tek bir sistemle sulanabileceği, tek bir sistemle ısıtılabileceği mekanizmaların, sistemlerin oluşturulması gerekiyor. Akıllı seraların yapılması gerekiyor buralarda. Artı üretim planlamasının bu tarz tarımsal üretim, ihtisas, organize sanayi bölgelerinin kurulmasıyla üretim planlamasının kolay yapılacağı bir yapılanma eklememiz gerek. Yani her yıl duyuyoruz. Bu sene soğan pahalı, bu sene domates pahalı, bu sene patates pahalı, bu sene taze fasulye Ayşe Kadın pahalı. Şimdi buradaki bu pahalılık nereden kaynaklanıyor? Bir ürünün arzındaki azlıktan kaynaklanıyor. İki, nakliye koşullarından kaynaklanıyor. Üç, üretim maliyetlerinin yüksek olmasından kaynaklanıyor. Bunlardan birini kısmamız lazım. Birkaçını, bir ya da birkaçını kısmamız lazım. Nasıl kısabilirsiniz? Üretiminizi planlayarak kısabilirsiniz. Yani buradaki lotlardan, sera lotlarından belirli seraları, örneğin salatalık yetiştirirsiniz. Belirli lotlardaki seralarda taze fasulye yetiştirirsiniz ve o konuda ihtisaslaşırsınız. Anladın mı? O ürün, o sebze noktasında ihtisaslaşırsınız. Şimdi bunlar bu ülkede yapılmıyor. Herkesin kendi kafasına göre ekim dikim yaptığı, üretim yaptığı, bu üretimin yönetilmediği bir mekanizma içerisinde tarımsal üretim yapıyoruz biz. Bu çok ciddi bir handikap. Buraya bir müdahale edilmesi gerekiyor. Bu üretim planlamasına esas olmak üzere, bu su yönetimine esas olmak üzere, bu arazi kullanımına esas olmak üzere tarımsal üretimin planlanması gerekiyor. Bunu yüksek sesle birilerinin dile getirip bir şekilde ilde parçalı yapıda olan bu tarımsal alanların derlenip toparlanarak organize sanayi mantığı içerisinde tarımsal organize ihtisas sanayi üretim merkezleri şeklinde planlanarak, yönetimini de ona göre modellenerek, iş planlarını da ona göre planlanarak aktif hale getirilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu şekilde yapmadığınız takdirde tarım alanlarıyla ilgili olarak en büyük şikayet nedir? İmara açılıyor tarım alanları, tarım alanları elden çıkartılıyor şikayetidir. Ama siz tarım alanını böyle bir statü içerisine soktuğunuz anda, ihtisas organize üretim merkezleri statüsü gibi bir statüye soktuğunuz anda otomatikman o alanı korumuş oluyorsunuz. Artık o alan sizin gelecekteki tarım ürünlerinin üretiminin garantisi haline geliyor. Diğer taraftan bu tarz bir yapılanmaya gittiğiniz anda merkezi olarak büyük büyük alanlar olacağı için, çiftlik mantalitesi içerisindeki büyük alanlar olacağı için bu alanlar kamusal kontrol de kolay. Bu tarz işletmelerin şirkete dönüşmesi de kolay hale gelir ve yürür gider. Hemen bunun arkasında ikinci çalışma da yapacaksınız. Tarıma dayalı organize ihtisas sanayi bölgeleri. Bir başka deyişle eğer bir domates üretiyorsanız bunun salça fabrikası hemen yakınlarda bir yerde olacak. Buna yakın bir organize sanayi kuracaksınız ya da mevcut organize sanayinin içerisinde buna uygun bir yeriniz olacak. İşte depolama üniteleriniz olacak. Soğuk hava depoları olacak. Bu ihtisas organize üretim bölgelerinde. Biz mevsimine göre fiyatların yükselmesi ve alçalması uğraşıyoruz. Hayır, bu bir fiyat dengesini oluşturmak için zaman zaman piyasaya çok fazla ürün geldiği için çiftçiyi de korumak için piyasaya hep sabit miktardaki ürünün, yani bir başka deyişle ekonomik gidişattaki zikzakları engelleyip yüksek fiyatta, gereksiz bir şekilde yüksek fiyatta o ürünü tüketmesini engelleyecek bir üretim politikasını oluşturmak, bir fiyat politikasını oluşturmak gerekiyor. Bununla ilgili olarak çalışmaları ekonometri uzmanları çok rahat bir şekilde yapabilir. Bununla ilgili söylemiş olduğum konularla ilgili olarak çalışmaları ziraat mühendisi arkadaşlarımız çok rahat bir şekilde yapabilir. Bu arkadaşlarımız bunları yapmaya yeterli midir? Yeterlidir. Bizler de diğer meslek grupları olarak bir şehrin tarımsal master planının, bölgenin tarımsal master planının hazırlanması noktasında elimizden gelen desteği bu arkadaşlarımıza verebiliriz. Buradaki eksik olan şey nedir? Ortak akıl. Organizasyon eksikliği var. Bunu kim yapacak? Bunu elbette Tarım Bakanlığı'nın yapması gerekiyor. Tarım Bakanlığı'nın önderliğinde bu özellikle tarım sektöründe çalışan tüm kurum, kuruluş, firma, çiftçilerin katılımıyla oluşturulacak birlikler vasıtasıyla, kooperatifler vasıtasıyla bunlar yapılabilir. Bu tarz bir üretim modeline gitmediğimiz takdirde elimizdeki çok sayıdaki parçalı haldeki tarımsal alanların elden çıkartılması söz konusu olacak. Bakınız, limon kimi zamanlar çok yüksek pahalı satılan bir ürün, kimi zaman çok düşük fiyatlara satılan bir ürün. Zeytin kimi yıllar çok yüksek fiyatlara satılan bir ürün, kimi yıllar çok düşük fiyatlara. Böyle bir dengesizlik olamaz. Hangi toplumda yaşarsanız yaşayın, insanın temel ihtiyacı gıda. Gıda ile bu şekilde oynanamaz. Fiyat gıdada yüzde bir iki oynar. Kış sezonu yaz sezonu fark etmez. Orada bir sabitliği sağlamanız lazım. Tabii giderlerini de bu sektörün kontrol altında tutacak şekilde destekleyerek, sübvanse ederek bir fiyat sabitliği sağlamanız lazım ki maaş ödemiş olduğunuz çalışanınız, işçiniz ya da çalışan olarak ben domatesi her gün kaç paraya yiyebileceğimi bileyim. Bunu sağlamanın yolu bu tarz kontrol mekanizmalarından, üretimin planlanması mekanizmalarından, suyun planlanması mekanizmalarından geçiyor. Tek elden yönetilmesi mekanizmalarından geçiyor. Eğer şimdi Antalya'da sanayi bölgesi dediğiniz zaman bir tane sanayi bölgesi yapabiliyorsunuz. Bilemediniz ikinci yapabiliyorsunuz. Ama tarımsal organize ihtisas üretim merkezi dediğiniz zaman en tane bunu kurabilirsiniz. En taneyi kurmuş olduğunuz bu merkezleri noktasal bazlı olarak alacağınız desteklerle çok rahat bir şekilde yönetebilirsiniz. Ve bu şekilde de az sonra işte e, su kıtlığından, kuraklıktan, ya da değişik sebeplerden dolayı meydana gelecek olan problemlerden, ekonomik problemlerden halkı etkilendirmeden, olumsuz yönde etkilemeden kurtarabilirsiniz. Bunu yapmak mümkün. Bir tek aklımızı kullanacağız. Yeni modeller geliştireceğiz bununla alakalı olarak. Elbette bununla ilgili olarak çalışan akademisyenlerimiz var. Elbette bu tarz önerileri getiren pek çok akademisyenimiz vardır. Bunlar bunu yapacaklar. Destek olacağız ve bu şekilde yapacağız. Bir başka deyişle tarımsal master planlarını hazırlayacağız illerimizin, ilçelerimizin. Bu şekilde bu alandaki üretimleri kontrol altına alacağız. Sadece üretimi değil, tüketimi de kontrol altına alacağız. Bunu yapmak zorundayız. Az önce limon zeytin örneğini verdim. Zeytinyağı fiyatı iki yüz elli lira litresi şu anda. Az sonra belki yüz liraya düşecek. yüz ile iki yüz elli lira arasındaki farkın izahı mümkün değil. Bunu ne ekonomik olarak izah edebilirsiniz, ne teknik olarak izah edebilirsiniz, ne maliyetlerle izah edebilirsiniz bunu. O zaman ne yapacaksınız? Bir, bu ürünlerden katma değer üretecek sektörleri çalıştırmanız lazım. İtalya'ya gidiyoruz. Adam limon üretiyor. Ama limondan en tane şey yapmış. Yani biz sadece limondan limonata yapıyoruz. Öyle değil mi? Bir de salatalara sıkıyoruz. Ama adam içkisini yapmış. Şekerini yapmış. Katma değer üretiyor yani limondan. Bu tarz çalışmalara girmek zorunda. Katma değer üretecek şeyler yapmamız lazım. Mesela ben geçen Sicilya tarafında bir yere gittim İtalya'da. Adam bizim bildiğimiz Antep fıstığından öyle bir marmelat hazırlamış ki inanılmaz. Kapış kapış gidiyor. Çok müthiş bir lezzet. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar yapılabilir. Bu ürünler yok Türkiye'de. Yani tarımın birinci üretimi var. İkinci ve üçüncü üretimin elinde katma değer sağlayacak ürünlerin elde edilmesinde ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bunlar nasıl olabilir? Tarımsal üretim planlaması da olabilir. Tarıma dayalı sanayi sitelerinin organize sanayi bölgelerinde, ihtisas organize sanayi bölgelerinde toplanarak yapılabilir ve bir ortak akılda yapılabilir. Burada üreticiden tüketiciye kadarki zincir içerisindeki yer alan tüm paydaşlar bu işin içerisinde aktif olarak görüş ve önerilerini iletirler. Bunun neticesinde bu çalışmaya girebilir. Evet, bu kolay bir çalışma değildir. Çok net. Bu kolay bir çalışma değil. Mülkiyetlerin birleştirilmesi, işte büyük arazilerin elde edilmesi, bunu bir organize sanayi mantığıyla yapılması, evet kolay bir iş değil. Ama bunu yapmazsak eğer az sonra bir başka şey, tarımsal üretimi kişisel keyfiyetlere bırakacak olursak az sonra ciddi sıkıntı yaşayacağız. Bunu engelleyebilmemiz için, gıda kıtlığı yaşamamamız için, su kıtlığı sebebiyle tarımsal üretimde azaldım, azalma olmaması için, suyun gereksiz yere kullanımını engellemek için, gereksiz zirai ilaç ve gübre kullanımını azaltmak için bu çalışmaları yapmak zorundayız. O yüzden tüm tarımsal üretim yapan şehirlerin tarımsal ihtisas organize üretim bölgeleri, tarımsal ihtisas organize sanayi bölgelerinin mutlaka ve mutlaka kurulması gerekiyor. Teşekkür ederim.